Hepsi toplanmış bana cephe almış durumdalar. Ha yani o kadar boğulduk, o kadar canımızdan oluyorduk, o bile kâr etmedi ya. Ne kadar değerli halizeleri varmış. Aa, görüyor musun? Resmen ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Hay ben neyim Baha yani? Ben hayalet miyim? Görünmüyor muyum? Neyim ben? Baha. Baha. Şş.
Ay.
Ne oldu, sen bembeyaz oldun?
Travmam tetiklendi Tuğçe. Resmen boğulduğum ana geri döndüm ya.
Bence hemen oradan çıkacağım. Zaten dünyanın en saçma boğulmasıydı yani. Küvet suyunda boğulsak bu kadar rezil olurduk.
Doğru söylüyorsun. Travmalarımızı çocuk gibi besleyip büyütmenin de bir anlamı yok. Hoş. Silkelendim ve kendime geldim. Sen ne diyordun?
Bunlar diyorum. Daha ne kadar beni görmezden gelecekler? Daha ne kadar benimle konuşmayacaklar?
Yani cevap belli aslında ama onlardan özür dileyene kadar.
Ne? Ha. Yani hiçbir zaman barışmayacağız.
Niye ki?
Çünkü canım o söylediğin sözcük benim ağzımdan çıkmıyor. Anladın mı? Söyleyemiyorum. İstiyorsan deneyeyim bak, göstereyim mi? Denememi ister misin?
Lütfen.
Ay tamam. Öz. Ay yok Baha. Olmuyor, kusura bakma.
Ana! Hakikaten çıkmıyor ya laflar. Maraş dondurması gibi geliyor geliyor gidiyor ha. Tamam, endişelenecek bir şey yok. Kalkalım. Kalkalım. Kalktık kalktık kalktık. Şimdi.
Aa yine mi?
Hayır canım. Saçmalama. Ben sana özür dilemeyi öğreteceğim. Ben senin özür koçun olacağım.
Ha, tamam.
Hazır mısın?
Hı.
Şimdi benim gibi yapıyorsun. Aferin bak oluyormuş işte. Şimdi Z ekleyeceğiz arkasına. Dilimizle alt dişlerimizi itiyoruz.
Özü. Aa, olmuyor ya, sen laftan anlamıyor musun? Söyleyemiyorum diyorum. Söyleyemiyorum. Dilim kabul etse dişim kabul etmiyor. Anladın mı? Allah Allah. Ha yani bir de onların karşısına geçip gözlerine baka baka dileyeceğim. Öyle mi? Öyle bir şey yok asla. Bir şey yapmamız lazım yani, başka bir şey yapmamız lazım.
Peki ne yapacağız peki?
Vallahi onu da sen bulacaksın Baha Bey. Bana can borcun var, onu da ödemenin şu an tam sırası. Hı.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.